Evet, herkese e, tekrar merhaba. Şimdi e, bu bölümde şöyle bir şey yapmayı düşündüm. Aslında yapılmış da yapanlar var da ben yine bir göstermek istedim aslında. Bazı e, zırh setleri varmış. Göremediğimiz gizli olanlar. Şu anda bir tanesini yapacağım. E, şeyleri de unutmadan şu mezarların hepsini de geçeceğim. Ama biraz kolaya kaçacağım. Onu baştan söyleyeyim. Oynanış zorluğunu düşüreceğim o bosslarda. Yoksa beni gerçekten yani uzun vaktimi alıyor. Kesiliyor ama işte dediğim gibi vaktimi uzun zaman aldığı için ben bölüm uzun olmasın diye oynanışını kolaylaştıracağım.
It's strange. There are still signs of the world serpent all over the lake.
Şimdi ben şuradan şöyle bir gideyim.
But we saw him disappear at Ragnarok.
That can only mean the legend was true all along. That blow from Thor sent Jormungandr straight back in time.
Normalde burada taş vardı.
A younger Yormi, fresh from Jotunheim, would grow into the serpent we know.
Buraya kırı, kırıyorduk. Burada da hazine vardı.
When we
Bir de şöyle bir item veriyordu Rolik'te. Dikkat. Buydu.
first met the snake, you said that he found Atreus familiar. Perhaps they met in Jotunheim.
Böyle yaptığımız zaman
Perhaps so, brother. We'll have to ask the lad for that story when we next see him.
oluyordu. Zaten kısa sürede doluyor. Tekrar yapalım. Tamamdır. Hemen bu boss'un olduğu yere gidelim. Zaten şöyle bir şey olmuştu.
When Jormungandr attacked Thor in Asgard,
Yanlışlıkla uyandırmıştım fark etmeden. Ona yüzde yüz. Bu bölgede bir tane var. Hemen gidip uyandıralım. Şunu da almayı unutmayalım. Ama burada taş heykelleri uyandırıyoruz. Ee, zırh setinin adı Steinborn mu? Öyle bir şeydi. Başlıkta zaten yazarım. Bunu uyandırmak için böyle yapıyoruz. Bu da uyanıyor. Bunu ilk başta yanlışlıkla uyandırmıştım. Nasıl olduğunu bilmediğim için.
Ben bunları geçebileceğimi bildiğim için oyun zorluğunu kolaylaştırmıyorum. Ama zırh setim iyi olduğu için hiç gerek yok.
Behind you! Incoming!
Bunu nasıl şey yaparım, e, kolaylaştırırım? Ancak o mezarlar olur.
Nasty hit! You all right, brother?
Bu bölüm böyle de geçiyor.
Well, that relic certainly did the trick. I somewhat missed fighting trolls, didn't you? Don't forget to grab what they dropped.
Dört tane var toplam heykel.
Bet Lunda could make some armor out of it.
Kalmadı değil mi? Birini temizledik. Hemen e, ikinciye de geçeceğim. Bu arada oynanış zorluğunu göstereyim ben şöyle bir. Şu an bende dengeli. Dengeli de olmasına rağmen özellikle mezarlarda kolay değil. Gidiyoruz. Diğer yerlere. Ha, burada şunlar var. Hemen göstereyim gidelim. Şimdi e, o konu bölge neresiydi? Değil miydi? Yok değildi. Ben onun içinde bana bakmayın. Burada değildi. Burası değildi. Tamam burası. Buraya ışınlanacağım. Yasak konu bölgesi.
I look forward to exploring Alfheim and not having to fight elves.
Oh, what makes you think that's an option?
They united, haven't they? What possible reason would they have to attack us?
Sorry to say, but there are still plenty of elves in the Barrens eager for conflict.
But why? Freyr united them. They fought together at Ragnarok.
Hemen gidelim. Yönümüz doğru mu? Bakayım. Yetenekler mi? Yeni açılan şey var. Göstermesi lazım. Ha şu mu? Parlayan. Ne yapak? Fark etmez ya. Öncelerini yapmışız. Sersemletme. Hasar olsun da. Bunu da geçelim. Hadi yapalım. Neyine bakıyoruz? Tam şu neresiydi? İki bölgeden şu. Bu kısma bakacağım. Göstereyim. Hadi gidelim. Şu an benim üstümdeki kuzgun seti. Ha, istediğim yer şurasıydı. Heykelin biri burada. Setimi de göstereyim ben. Bunu dokuz yaptık. Kuzgun seti en son seviye dokuz. Bu da dokuz. Bel de dokuz.
Şimdi bunu uyandırmak için tekrar şöyle yapıyoruz. Uyanıyor. Oyun seviyesi hala dengeli de bu arada. Yeter. Kaç defa vurdu. Ama her türlü geçeriz.
Expertly done, as usual.
Bundaki de malzemeleri aldık. Bajar. Bajar Stone. Aldık mı aldık. Ee, hemen gidelim. Haritada göstereyim ben. Yeni aldığımız şeyi görelim bir. Ruhların bilmem şu bu. Şu an kalsın. Tekrar göstereyim haritada. Burada bir tane keşfedilmemiş yer var. Orayı bilmiyorum. Ancak araştırmam lazım. Neyse. Şöyle Vanheim'de. Vanheim'de nereye gidiyorduk? Şurası mıydı ya da şurasıydı herhalde. Aynen burası olması lazım. Burada iki tane heykel var. Hemen oraya gidelim. Şu hatırlatmayı da yapayım. Oyunun ilk başlarında burayı yapamayız. Mızrağı almadan yapamayız.
Tamam, buraya geldik. İki tane heykelcik var.
On your right!
Daha var mı?
Nothing can grow from scorched soil. No hope can spring from burned roots.
Spirit.
Freya, you return.
Astrid, what happened to you? To your garden?
The Einherjar, my life's work rotted. My monument to your glory reduced to this. I am sorry, my queen.
You need never apologize to me, old friend.
I swore to keep this garden in bloom until you return. To live forever amongst its putrescence. A just punishment.
Well, that's lucky. We already destroyed all the totems poisoning our garden.
Bunu bir şekilde etkinleştirdik. Sorun değil.
Yes, your garden grows again.
Freya, how did you...
It's okay, Astrid. It's time to move on.
Thank you, goddess. I do love you.
And I you.
Başladığımız gibi bitirdik.
You've done a great kindness.
Çünkü önceden yapmıştım ya.
A temporary one. The garden will die again.
Sadece bunu bununla konuşmamız lazımdı.
All things do. That is no reason not to try.
Aradan çıkarmış olduk en azından. Neyse. Hadi başlayalım mı? bir, iki, üç. Uyandı. Bu ateş olduğu için baltayla iş görür anca.
Brr, Chili, you all right?
Bu arada balta diğerine zarar vermez. Ona ateş olması lazım. Aman bak. Beni kızdırmayın. Buradan bir kurtulabilmem lazım. Bunları ayırabilirsin. Delirdi. Kafayı yeme. Hadi sana bir elveda.
That's showing him.
Şimdi bak göstermek için yapayım. Buna fazla demek işlemiyor. Sebebi ise buz olduğu için element savaşı yapacağız. Bir tanesine yakalandık, kör olduk. Ama bize işlemez. Fazla hafife aldı. Acaba ne olacak? Geçeceğim tabii ki.
No more trolls.
You've made sure of that.
Şimdi zırh setini göstereceğim. Hemen gidip alalım. Bu dört tane kesince bize en güçlü savunma diyelim. Savunmayı tavan yapan zırh seti.
Ragnarok armor's on the house. We'll call it a commemorative purchase.
Nerede bizim yeni zırhımız? Aa, STEİNBJÖRN. Ben öyle okuyorum. Neyse. Hemen bir yükseltelim.
Better get that armor nice and bloody.
Kuşanalım. Asgard külçesi ile yükseltilebiliyor tabii ki. Hemen yedi de yapalım.
Woohoo! Looking good!
It fits.
En azından yedi olması daha güzel.
Now go show it off.
Kaldı bel.
Steinbjörn.
Better get that armor nice and bloody.
Şu anda bizim savunmayı beş yüz üç yaptı. Yani göründüğü kadarıyla full bizim savunma. Tabii bunu geliştirebilirim. O ayrı bir konu. Hatta yapsam mı bilmiyorum da. Bakalım göğüs için ne istiyor? Olur. Bunu da sekiz yapalım.
Woo-hoo! Looking good!
It fits.
Bunun seviyesini ne kadar yükseltirsek o kadar güzel oluyor tabii ki.
Now go show it off.
sekiz. Bu da sekiz oldu. Ha, yüksek dokuz. dokuz oluyor. dokuza gerek var mı bilmiyorum da o kadar. yüz on altı bin şey biraz Kürtçe, e, gümüş ama dokuz yapılabilir tabii ki, e, kendi isteğimize bağlı. Ben şimdi sekizde bırakırım, ileride canım isterse dokuz ya da bakarız duruma göre. Göründüğü üzere şu an beş yüz kırk dokuz, dokuz yaptığım zaman bir tahmin edelim. Bu beş yüz elli de beş yüz yetmiş iki, yetmiş bir, on daha beş yüz seksen bir, on dört daha beş yüz doksan beş savunma oluyor dokuz yaptığımızda. Tamam. Bu bölüm böyle bitiyor. Başka zırh setleri varsa yaparız. Yoksa o da çok gerek yok. Niye?
Want to talk for a spell?
Hemen bir göstereyim. Hı, görevler. Tamam, burayı geç şimdilik. Nazarlık Efsun'unda bunu mu verdi?
Bunu vermiş. Son saniyede kaçınmak sürekli don ve dağlama girdap yetenek göstergelerini dolduruyor. Hı. Güzelmiş. Son saniyede kaçarsak tabi. Yetenekte ne vermiş? Baltada bu varmış. Hadi hangisini yapayım? Sersemletme mi? Olsun, fark etmiyor şu anda. Şimdi bizim göğüs de almadığımız şunları yükseltmedim. Nidavellerin parçası. Bullunda da güzel. Yükseltebilirim aslında bak. Ben çoğunu aldığım için o kadar çekemiyorum. Hani zırh seti olarak almadığım bir bu vardı.
You need it? I got it. Let me get my fortune hammer.
Göz bakayım bir hangisini yükseltebiliyoruz. Bu avcının damgası bir eksik. Onda da eksik bir şeyler var mı hatırlamıyorum da. Bakacağız. Neyse. Bu bölüm burada biter.
Oh, heading off already? Got time to chat?
Ee, sonraki bölümde mezarlar var. Tabii ki kesemediğimiz bazı canavarlar var. Hepsini bir arada çekeceğim. O zaman hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.